Herkese merhabalar. Bir Avrupa haftası daha geride kaldı. Bizim için pek parlak geçen bir hafta olmadı. Avrupa Ligi'nde ilk olarak sahneye Galatasaray çıktı. Temsilcimiz çok rahat kazanmasını beklediğimiz Rigas deplasmanında 2-0'da öne geçti ama üstünlüğünü koruyamadı. Rigas 2-2'yi bularak karşılaşmayı beraberlikle sonuçlandırdı. Bu beraberliğin ardından 1.0 beraberlik puanı alan Galatasaray 200 ülke puanı katkı sağladı. Fenerbahçe ise Twente deplasmanına çıktı. Çok iyi bir maç çıkarmayan temsilcimiz yenik duruma da düştü ama toparlanmayı bildi ve 1-1 bularak ülkeye beraberlikle döndü. Beraberlik sonucunda 1.0 beraberlik puanı alan Fenerbahçe ülke puanına 200 puan eklemiş oldu. Beşiktaş ise evinde Bundesliga'nın formda ekiplerinden Frankfurt'u ağırladı. Immobile'nin penaltı kaçırdığı mücadelede Frankfurt kalecisi de devleşti. Yenilgi yaşandı. Beşiktaş haftayı ülke puanı katkısı yapamadan kapattı. Başakşehir ise konferans ligi macerasına başladı. Trabzonspor Avrupa Ligi ön elemesinde kupanın dışına iten Rapid Wien konferans liginde Başakşehir karşısında da İstanbul'da 2-1 ile galibiyeti aldı. Temsilcimiz bu hafta ülke puanı katkısı yapamadı. Bu hafta oynadığımız 4 maçta 2 beraberlik 2 yenilgi yaşadık. Toplam 2.0 maç puanı elde ettik. Bu da genel Avrupa'daki takım sayımız olan 5'e bölündüğünde 400 haftalık puan hanemize eklendi. Eklenen 400 puan ile yıllık ortalama puanımız 3700 oldu. Ülke puanımız toplamda 37.300'e yükseldi. Yakın rakibimiz Çekya'nın performansına bakalım. Şampiyonlar Ligi'ndeki Sparta Prag Stuttgart deplasmanından 1-1 ile döndü. Alınan bu beraberlikle 1.0 beraberlik puanından Çekya'ya 200 ülke puanı eklendi. Avrupa Ligi'ndeki Slavia Prag ise evinde Ajax ile 1-1 berabere kaldı. 1.0 beraberlik puanından Çekya'ya 200 ülke puanı katkısında bulundu. Avrupa Ligi'ndeki diğer takımları Pilsen ise Ludogorets ile 0-0 berabere kaldı. Onlar da 1.0 beraberlik puanıyla Çekya'ya 200 ülke puanı katkısı sağlamış oldu. Konferans Ligi'ndeki Mlada Boleslav ise Ermenistan ekibi Noah'a 2-0 yenildi ve haftayı ülke puanı katkısı yapamadan kapattı. Çekya bu haftayı 3 beraberlik ve 1 yenilgiyle geçti. Sonucunda 600 ülke puanı alarak haftayı geride bıraktı. 40.450 puana yükseldiler. Genel olarak ülke puanı sıralamasına baktığımızda biz haftayı 400 puan ile kapattık. Çekya ise 600 puan kazandı. 9. lig için yarıştığımız Çekya ile farkı geçen hafta indirmiştik ama bu hafta 200 puan fark açılmış oldu. Temsilcilerimize bir sonraki maç haftasında başarılar.